Herkese iyi seneler ve hepinize iyi geceler.
Evet arkadaşlar, yeni videolar çekiyoruz. Arkadaşlar bu sefer Nulls Brawl Stars'ta oynayacağız oyun. Buradan da Nulls Brawl Stars'tan oynuyoruz. İlk defa Brawl Stars videosu çekiyorum buradan. Bu da çok garip hissettiriyor. Bunlar modlar. Ben Nulls Brawl Stars'ta oynuyorum. Normal Brawl Stars neden oynamıyorsun derseniz. Çünkü annemin telefonunda burada burada hesap silindi. Yanlışlıkla silindi telefonumda. Geri yüklersem de sıfırdan başlamak istemem. Kulüpten atılmışım lan. Neyse.
You got wrecked.
Buradan da biz normal oynasak. Yine o yine bakın burada şu boss savaş seviyesi çubuğun kaç bilmem çok fazla yaptım.
It's go time.
Ben buradan işlemeyi alıyorum. Buradan da iki tur oynuyoruz. Üç tur yeter. Üç tur çok kolay. Buradan da Brock alıyorum. En sevdiğim karakterlerden. Brock'u.
Oh yeah, turning up the boombox.
Buradan da oynamaya var. Kaç kişi? He. Üç kişi değil mi? Bir kişi olsaydı şu an sıkıntıdaydık. Bir kişiyle Brock oynamak çok kötü. Tamam. Düşmanlarımız böyle. Neyse. Bunu alsınlar bizimkiler.
Whoa, whoa, whoa.
Ben bu da Evet arkadaşlar, burada ikinci sıra olduk. İyi oldu.
Gotta get that loot.
Create diye birisi var. O da kulüpte değil. Buradan da birazcık şeylerimizi açalım. Burada neden kredi şeyi gelmiyor dersiniz, ben tamamladım, tamamen bitirdim. Yani toplarsam da oyun bug'ı olur. Yani burada krediler falan var. Burada rozetimiz var. Bizde var tabii ki. Buradan da başlayalım. Şu an çok rahatladım. Diğer video Ay maceraları oyun, oyununda çok reklam çıkar her zaman.
It's time to level up.
Çünkü ama bunda daha zor çıkar. Evet arkadaşlar. Şöyle sıkıntılı bu bebe burada TikTok'ta birisi video çekiyor. Üzerine TikTok yazıyor diye bir şey yazıyor. Çünkü bizim yüksek çünkü. Bu Chester var. Arkadaşlar bu Chester bayağı güçlü.
Don't do that. Oh, you're so lucky.
Hiper şarjı. Buradan da ikinci olduk yine. Evet arkadaşlar, benim sesim gelemiyordu. Maalesef annem annelerimiz her şeyimizi yapar zaten. Evi süpürüyor. Orada oradan bir oradan annemi annem için bir abone olun ve like atın çünkü annelerimiz çok önemli birileridir. Buradan da hazıra basıyorum.
Buradan da böyle yapıyorum. Aldık. Lan. Öldüm. Bizimkiler çok güçlü. Çünkü Emz var takımımızda. Bir de Stu. Şu an en güçlü takım biziz. Ama burada İm Türkiye diye birisi var. Ona selamlar olsun. Ne ne ne? Daha yeni geldim bir de yine vuruyorlar. İnternet kötü. Tek yerim. Tek yerim. Kaç. Şu kaç.
Welcome to your eternal slumber.
Herkes kendi çalışıyor biliyor musun? Anlatacağım. Buradan da dördüncü olduk. Eksi kupa doksan. Oha şükür. Ve videomuz burada bitiyor. Ve